Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Hatice Açarı. 39 yaşında iki çocuk annesi, bir yüksek biyoloğum. Öncelikle kendi Herbalife yolculuğumdan çok kısa bahsetmek istiyorum. Bizler eşimle birlikte Herbalife ürünleriyle tam 4 sene önce tanıştık. Aslında arayışımız bir gelir arayışıydı. Bir ek gelir arayışı içerisindeyken tanışmıştık. Amacımız birazcık daha hani eve fazladan para girsindi. Ama eşimin üniversiteden arkadaşı, eşim makine mühendisi, Herbalife işini yapıyordu. Dedi ki evet, işi yapıyor olmanız çok güzel ama eşimin 37 kilo kadar bir fazlası vardı. Sadece 37 kilocuk. 110 kiloydu. Dedi ki eşime, Serdal sen bu işi bu kilolarla yapamazsın. Çünkü Herbalife bir beslenme firması ve kilo yönetiminde lider bir firma. Genellikle kilo kontrol için insanlar ürünlerini tüketiyorlar. Dolayısıyla sen bu kilodayken kimse sana inanmaz. Hatice de sen bu kilodayken bu işi yapamaz. O zaman ne yapacaksın? Önce sen kilo vereceksin ve yürüyen reklam olacaksın dedi. Ve gerçekten eşim yürüyen bir reklam oldu. Ve bizim de 2 sene bana part time olarak eşlik etti eşim. Sonraki 2 senede de mühendisliği bırakarak birlikte full time olarak tek gelir kaynağı olarak Herbalife işimizi yapıyoruz. Evet, Herbalife işi yapıyoruz. Yani sizin gibi birçok kilosunu kontrol etmek ve beslenme alışkanlıklarını değiştirmek isteyen insanlara koçluk yapıyoruz. Evet, bugünkü konumuza gelecek olursak Herbalife ürünlerinin fiyatları neden farklı? Bazen bana da geliyor bunlar. Diyor ki işte sizde bu fiyat ama işte bilmem şurada şu fiyata satıyorlar, burada bu fiyata satıyorlar gibi, hani neden bu kadar fiyatlar farklı diye birçok soru geliyor. Öncelikle şu konuya bir açıklık getirelim. Herbalife ürünlerinin fiyatları sabit. Bir müşteri, hani Herbalife Nutrition firmasının belirlediği bir fiyat var. Müşteri fiyatı ve biz distribütörlerin aldığı fiyat. Şimdi biz zaten müşteri fiyatından vermek zorundayız. Şirketin bize söylediği şey bu. Sen ürünü ne kadar alırsan al, ne kadar ürün alırsan al, müşterine bu fiyattan ürün vermen gerekiyor. Çünkü sonrasında o müşterine koçluk yapacaksın. Onunla ilgileneceksin. Bu ürünü ne için aldıysa o amacına ulaşana kadar ona destek olacaksın. Koçluk yapacaksın diyor. Dolayısıyla senin bir şey kazanman gerekiyor diyor şirket ve çok doğru. Kimse Yani açık konuşacağım ki burada amme hizmeti yapmıyorum. Benim tek gelir kaynağım bu. 2 tane çocuğum var. Geçinmem gerekiyor. Başka bir işim yok. Başka bir işimiz yok eşimle. Bir kuruş dahi başka bir yerden bir kazancımız yok. Şimdi burada diyeceksiniz ki kanalınızda reklamlar var. Evet, reklamlar var. Kanalımız para kazanmaya açık ama biz bunu kendimiz için değil, bizim kanaldan gelecek gelire ihtiyacımız yok. Biz her videomuzun altına da açıklamada yazıyor. Kanaldan gelen her bir kuruşu kimsesiz çocuklara bağışlıyoruz. Bu. Yani madem böyle bir şey yaptık, bunu geliri açalım, bunu da buraya bağışlayalım diye çıkılmış bir yol. Yoksa bizim tek gelir kaynağımız bu. Benim tek gelir kaynağım buyken niye indirimli satayım bu ürünü? Niye kazanmayacağım fiyata satayım? Birincisi bu. İkincisi, indirimli ürün mü istiyorsunuz? Şirket diyor ki tamam, müşterine indirimli ürün vereceksen bunu ben veririm diyor. Sana müşteri kaydı oluştururuz. Ayrıcalıklı müşteri diye bir uygulamamız var. Müşterilerimiz %35'e kadar, %15, %25, %35. %35'e kadar indirimli ürünlerini alabiliyor. Yani 100 lirada 35 lira indirim veriyor şirket zaten size. İndirimli ürün alma hakkınız da var. Diyor ki ne ödüğü belirsiz, benim ürünlerimi ne ödüğü belirsiz saçma sapan yerlerden almayın. Kusura bakmayın öyle. Satan kişi belli değil. Ürünü ne zaman aldığı belli değil. Nereden aldığı belli değil. Tamam, evet, Herbalife yazıyor olabilir ama belki tarihi geçti. Belki son kullanma tarihi yakın. Belki ürünü normal yollardan temin etmedi. Kusura bakmayın, onların hepsi emek hırsızı. Ürünleri işte bilmem ne bilmem ne .com diye bir siteden alıyorsanız ya da ürünleri birebir bir şeyden bile alabilirsiniz ama size indirim olması gerekenin fiyatın altında sunuyorsa bir kere düşünmeniz lazım. Neden? Ben neden indirim yapmıyorum bir düşünün. Niye indirim yapayım? Ben koçluk yapıyorum size. Ürünler nasıl kullanılır? Ürünlerin nasıl kullanıldığı üstünde yazıyor ki. Shake kutusunun üstünü aç oku yazıyor. Diyor ki 250 mililitre yarım yağlı süte 2 kaşık shake konulacak diyor. Çay 350 mililitre suya diyor, sıcak soğuk suya diyor, yarım çay kaşığı konulacak. Bunu söylemek koçluk değil arkadaşlar. Ürünün, hani diyor ben bunları nasıl kullanacağım? Nasıl kullanacağını merak ediyorsan ürünün üstüne şirket yazmış zaten. Nasıl kullanılması gerektiğini, günde kaç kere kullanılması gerektiğini. Yani çayı günde kaç kere içmelisin, shake'i kaç kere tüketmelisin, ne şekilde tüketmelisin. Bunun hepsini yazmış ki. Bunu söylemek koçluk değil ki.
Değil. Eğer koçluk istiyor iseniz, koçluk nedir biliyor musunuz? Ben bir kuruş bile indirim yapmıyorum. Biz bir kuruş bile indirim yapmıyoruz. Çünkü ya benden müşteri fiyatından alırsın ya da indirim istiyorsan ayrıcalıklı müşteri olursun ki ayrıcalıklı müşteri her zaman sizin için avantajlıdır. Neden? Hem ürün aldıkça indirim diliminiz artıyor hem de şirket size özel, aynı biz distribütörlerin girdiği diyetisyen ve doktor eğitimlerine dahil ediyor. Beslenme ile ilgili ve çok basit anlayabileceğiniz eğitimler. Üçüncüsü de şirketten aldığınız için ürünleri direkt benden almıyorsunuz ayrıcalıklı müşteri olduğunuzda. Direkt şirketin deposundan size geliyor. İstediğiniz adresi oraya yapıyorsunuz ödemeyi. Herbalife'a yapıyorsunuz. Diyor ki sen diyor bu ürünleri buradan aldın. Belli aralıklarla size özel Herbalife Nutrition logolu hediyeler gönderiyor. Bu kadar başınız ağrımıyor. Bir sorun olduğunda muhatap buluyorsunuz. Hem distribütör olarak, yaşam koçu olarak bir muhatap buluyorsunuz. Hem de şirket direkt karşınızda muhatabınız oluyor. Bir sorun yaşamıyorsunuz. Koçluk kısmına gelince biz koçluk yapıyoruz ve inanın herkese koçluk yapmıyorum. Beni dinlemeyecek birine, sonuç almayacak birine koçluk yapmıyorum. Yapmıyorum. İkna olmam gerekiyor. O kişinin sonuç alacağından emin olmam gerekiyor. Bu yolda birlikte sonuna kadar gideceğinden emin olmam gerekiyor. Çünkü bu benim için bir prestij meselesi. Kimse diyemez bana. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Hatice'ye gitti de kilo veremedi diye bir cümle hiçbir danışanımın yakını, hiçbir danışanım kuramamıştır bu cümleyi bana karşı. Çünkü biz koçluk hizmeti veriyoruz. Koçluk demek sabah kalktığından akşam yatana kadar bana ulaşabiliyor olmanız, o tabağınızdaki porsiyonun yeterli olup olmadığı, o tabağınızdaki yemeğin yanına ne ilave edeceğinizdir koçluk. Kaç bardak su içmeniz gerektiğini, hatta hangi saatte yatıp hangi saatte kalkmanız gerektiğini analiz edip söylemektir koçluk. Koçluk budur. Yoksa şek, çay hazırla, nasıl kullanılır yazıyor üstünde. Onun için koç mu istiyorsun, sonuç almak mı istiyorsun? İyi bir koçla mı ilerlemek istiyorsun? Ve evet, para veriyorsunuz buna, doğru. Ama lütfen 3 kuruş daha eksik vereceğim diye zarar etmeyin. O daha kötü. Alacaksınız çayı. Atıyorum 200 lira mı çay? Aa çokmuş. Bak orada 100 liraya satıyor. Gerçekten mi? 200 liraya aldığında ama sonuç alacaksın, biliyor musun? 100 liraya aldığında o 100 liran çöpe gidiyor. Hangisi daha karlı? Bir düşünün isterseniz. Değil mi? Bakın, 1 milyon veririm bana faydası olan bir şeye, 1 lira bile vermem bana faydası olmayan herhangi bir şeye. Onun için ürün mü, sonuç mu? İndirimli almak uğruna, 3-5 kuruş ucuza almak uğruna neleri kaybettiğinizi daha iyi düşünün sevgili arkadaşım. Görüşürüz.